Mind control.
Bir kaydı başlattım.
<laughs>
Karşı Blue'ya şey attım ya totem.
Oo, yüksek elo gameplay.
Derin totem.
Ya muhafız gitti ya. Salak Ahmet.
Geberirsin umarım iş.
<laughs>
Acil ol.
Kaç saniyesi var?
Çok ya. Bakayım.
<clears throat> İnti ya.
<laughs>
Bulamadım bile. En az 40 saniye de. Hatta 1,5 dakika da olabilir. Kaşındı gibi ananı sikeyim. Çık çık. 10 saniye.
Hayda ben saldırıya devam girmişim. Lethal tempo niye girmemiş bu?
Gel. Neyse kaçtı lavuk.
Oğlum,
Bir ward atayım. Ya da...
Oo.
İyi. Lan ne oldu sana 2 saniyede?
Bir değişik.
Gank geldi adam.
Beni tokatladılar ya.
Çık.
Oğlum Göktuğ oraya o totem boşa mı attı?
Neyse minyonda geride değilim. Kill'de de beraberliği sağladım.
Ben alacağım kamyonu.
Burada bir tehlike var.
Bak lavuk geliyor gene.
Yoktu asıl lane'ine geçti ya.
Aha tehlike geliyor. Tehlike.
Mid oynuyordu. Mid'i bana saldı şimdi.
Göktuğ geldim bile va.
Zek buralarda ya. Dikkat et. Mid'e geliyor adam.
manam yok bana gelmeydi keşke ya. Ama oynadık ona.
Salak öldü ya. Aa sıçra atıyor bir de mala bak lan.
Ya yediğim şeye bak.
Bunu bayağı bir dürttüm ha.
<laughs> Ben onu şey yapardım.
Helal.
Bloklardım da alışkanlıktan dodge'ladım.
Ben çok iyi oynayamıyorum bu arada haberin olsun.
Sürekli agresif oynuyor ya.
Sıkıntı yok ya.
Zek'in Blues'unu çalayım ya.
Ulan
En iyisi bana doğru ittirsin minyonlar.
abi nasıl dodge'luyor ya onu? Helal.
Daha Zek alıyor Blues'unu.
Gel burayı ittirelim base atalım. Gel gel base atalım ya zorlamayalım.
Atacağız atacağız. Dur. Minyonları tutar diye bekledim.
Kayboldu ha.
Tamam ben direkt ayakkabı bitirdim.
Bu adam kayboldu.
<laughs>
Geliyorum oraya.
Ben de bir ufak yürüyorum.
Ne alırız bunları.
Kapatıyorum buradan.
Bundayım ben.
Can abi şuna vur.
Var mı?
Minyonlarım pushluyor aslında ha.
Ahmet Beyzat daha ne kovalıyor
Kaybolacak herhalde. Ben de base.
Ulan Can abinin gelmesi büyük etki yarattı ya.
Tabi tabi.
<laughs> Varlığı yetti.
Adamlar en azından sağa sola ayrıldı. Yasuo'yu da düşürdük mü?
Yapma abi.
Farmlara dokunma, lane
Düşürememiş.
Yok ya sen.
sana geliyor zaten. Şurada oynarız.
Alsaymışız.
Bir tane farm alayım.
Tamam ya, bizim her lane yeniyor şu an.
Abi 6 olayım var ya, bağırtacağım Teemo'yu, bağırtacağım bak. Şu an pasif oynuyorum da.
Ahmet geliyor mu gank?
Ha, Gromp'u alayım. Geleceğim.
Biraz daha geri çekelim.
Ha, Zek salağa geldi.
<laughs> Flash'a.
Kurtçukları al Ahmet de.
O nasıl bende kaldı lan?
W yok maalesef. Buna şey yapamayız. Bir ufak bir freeze çakalım şurada.
Ben dondurmayı hiç bilmiyorum bu arada.
Tamam biraz kırpacağız
Donduramıyorum.
Milyonlar kaçacak mı lan?
minyonları. Şimdi şu bir tane büyücüyü al mesela.
Furkan da çok biliyor ya sanki.
Adam sıkıntıya düşürdü.
La oğlum.
Evet.
Büyük sıçtık burada.
Ahmet abi direkt gelirse alabilirsiniz.
Altı olup anca.
Gel oğul.
Git direkt Yasuo'ya git Ahmet.
Yanıyor ama tutuşturum var bilmiyorum.
Bot SS. Gel savaşalım burada.
Yok, keseriz ha bu salakları.
Böcekleri de almamız. Hah. Güzel doşladın. Hop bir de
Promosyon geldi bunu da.
o küçük ölürse tamam.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> O ulti ne alaka onu
Promosyon.
Ahmet'in hayvanlık.
anlamadım ben. Ulti ne alaka? Ayıp be.
Gerek yoktu Belhanda.
Yuumi de be.
Aa, ready duruyor lan.
Bu ultiyi görmek için yaptım da.
Aa gel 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 keselim bunu gel.
Ahmet.
Ultimin de rengi değişiyor.
Ultimi açtım ben de.
Gel burada kes ready.
Oğlum adamın blosunu da çaldım yazık lan. Ha Can abi Yasuo'yu keselim.
Gel.
Ahmet red'i biz alacağız gelmezsen.
Al. Al da can abi. Ah.
Dur çaktırma gene gelsin.
Ahmet kanka oğlum şu Yasuo'ya niye dönüyorsunuz? Bak red'i tutuyorum 20 saniyedir şurada ya.
Buradan bir çıkalım şöyle de flash.
Ben niye bu kadar iyi oynuyorum?
Uy helal lan.
Kılık oraya. Furkan da değil mi?
Geberdi geberdi.
Ben Ahmet'e oyun oynatacağım diye öldüm.
<laughs>
Laf dinletemiyoruz çocuğa, red diyoruz.
Ulan Ahmet, ulan Ahmet.
Onun da mı suçlu bizi? <chuckles>
Başka bir şey
Ben base atıp item alayım.
Tamam.
Gitmiş bir de ninja tabisi almış.
Ben abi şöyle bir pushlamana yardımcı olayım sana.
Lan çalma adamın farmlarını çalma.
yeriz yeriz.
Beyzat ama Beyzat.
Yalnız Furkan abi çok iyi oynuyor ya.
Dur daha bir şey yapmadım oğlum.
Tamam götünü kaldırma lan durduk yere şunu.
Aa.
Ah.
Yetmedi
Bunu
Geliyorum bir de.
be.
ben oraya alsın ya. XP'de geri kaldı.
Ben geliyorum ben bir kerize.
Ben neyi çıkmam lazım acaba ya?
Ben gel.
Uuu.
Bu siyah taş, siyah ateşi çıkacağım.
Flash'a gerek yoktu Belhanda ne yapıyor?
Ya ateş alıyorlar onu evet.
Değil mi?
Yok ya ben buna sadece ulti atmak istedim ya biliyor musun?
Olur olur.
Bak farmlarını da tuttum burada.
Yalnız var ya keşke ben de bilsek.
Benim Yasuo nereye kayboldu ya? Oh.
Burada ya.
Geliyorum oraya doğru.
Geldim o Yasuo'ya.
Ahmet ölmezsen geliyorum.
3 saniye dayandın oradayım.
Aç çarpı. Aç çarpı.
Oha ne ölmesi dedi ne ölmesi.
Ne ölmesi oğlum.
Jhin yok bu arada.
Yapamadım lan. Bunu zaten.
Kanka ben onu yemedim bu arada.
Yani botta ölme geliyorum.
Oha.
Ben lane'ime gidiyorum.
Aa. Geldim geldim.
Geri yürü. Helal.
Amına koyayım. Ölmedim lan o cidden. Heh. Bir tarayıcı da ben patlatayım.
Seni biraz yalnız bıraktım ama toplarız şimdi.
Olur öyle ya.
Ben bir ufak takılayım da buraya.
Yasuo'yu bağırtalım abi geleyim mi de ben.
Hocam top lane'de işemeli sıçmalı hain var.
Bunlara direkt alacağım ha.
Tamam geliyorum ben. <clears throat> Sen direkt stunla ben ulti basayım ondan sonra bir de ultiden stun yesinler.
Direkt senin ultiyle başlayalım ya. Ya da bakayım kaçtılar mı?
O da olur.
Tabii Yasuo bir kayboldu ha. Bir yere gitti ama. Bota doğru mu?
Yasuo yok ha, kayboldu.
Orospu çocuğu buraya mantarı.
Ha, tamam.
Neyse hazır base atacağım şunları bütün mantarını patlatayım.
Aşağıda olabilir belki.
Yeterli. Flash'ını attı adam. Ahmet dive çabuk.
İyi geliyor.
Dur yavaş ittir yavaş ittir bekle.
Elimin ayarı yoktur ama Ojin'i öldürürüm tek ultiyle.
Flash yok. Tamam şimdi.
Bak yok.
Bana dönsene Ahmet.
Oha.
Uhu. Lan.
Ulan Yuumi'ye öldük ya. Ben
Yasuo size doğru geliyor ha.
Ahmet gel gel gel.
Yasuo geliyor Yasuo.
Ahmet abi tanklar diye girdiydim ama.
Aa Yasuo gelmiş çık.
Oy.
Hay ananı ya.
Oo. Ah be. Kaçıyorum ben ha. Kaçayım mı? Savaşacağız mı?
Geber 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 geber.
Oy.
Ananı.
Hadi görüşürüz kanka.
Gel lan gel.
Mana yok mana.
Bir tık uzak durması iyi oldu. Ha, stun atamadı. Şuna doğru gelebilirim isterseniz.
Oo.
Şu şeyden kaçın.
Gel şuraya.
Trap'ten.
Az kaldı, geliyorum ben.
Önüme geç. O.
Oğlum salak mısın? Ona basmayı bekliyorum ben. Bir yürüsen.
Şuraya doğru bir senin ışık çıkaran şey var ya, yaratık. Ruh gibi. Atsana.
Ee,
Oynarlarsa bakarım.
Oynuyorlar şu an. %100. %1000. Ejderi alıyorlar.
Ben bekliyorum, mana bitti.
Geliyorum oraya doğru.
<laughs>
Benim şeyi görmediniz.
Ben ters psikoloji yaptım. Almadılar. Ya Can abi ölecek Furkan. Şey Berkay.
Can abi stun atarsan alırım.
Oh.
Buraya tutturma tuşu attım. Şimdi attım stun'ı.
Menzilim yetmiyor ya.
Tamam yanıyorlar ama.
Ya
Yanıyorlar yanıyorlar.
Yani.
Ha.
Var şurada.
O iki kill beni biraz toparladı.
menzil yetmedi ya.
Bunu alırsınız siz.
Alamadım.
Diye biraz
Gel Ahmet gel şurada. Enayisi var.
buraya biraz dürteyim ya.
Nerede ne var?
Hazır bu avantajı
Buralarda bir kedi dolaşıyordu ya.
kedidir kedi.
Ay,
Biraz plaka yiyeyim buradan da. Üstünlüğümüzü ettirelim.
Tahsiller bu maça gider mi? Hep Z hariç hepsi kırıldı.
Aha.
O karaktere tahsiller alınıyor mu ki?
Gider mi?
Evet, E'si hayvan gibi vuruyor ya, o yüzden.
Tahsiller alınıyor da zırh deşme kasarken alınıyor. Berkay buraya gelmen lazım.
Geldim.
Hop. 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 Hop.
Nasıl bu kadar düz vuruşu çok vuruyor lan bunun?
Oh. Buna da buna da.
Oo sen şimdi gel.
<chuckles> Buna özel muamele dur.
Yasuo size gelebilir ha.
Abi çiğ yapa yapa böyle. Tık tık.
Gir çıkma.
Neydi?
Dur ona bir kere vurayım. Ürün var.
Ne diyordun sen Ahmet? Yedim sıçmadım mı diyordun? Ne diyordun?
Sana ben öyle kötü kelimeler kullanmam.
Bu kuleye doğru gel bari de kırmızıdan sonra.
Kanonu alacak mısın?
Adam göt yanıklığından gitmiş pelerin almış amına koyayım.
Alamıyorum yok.
Var bak.
O Yasuo fena öldü ama ya.
Oh. O flash ne lan? Ahmet kurtarıyor mu ki onu o flash? Kurtardı vallahi. Ben geliyorum senin yanına.
Alırız kuleye doğru. Döndüm o şeye, yaratığa, sümüklü böceğe. Bak bunlar da var ha. Buraya doğru da bir oynayabiliriz yani. Gel.
Ne yapıyor lan o?
Bunlara dönelim. Yakala.
Geliyorum.
Yakaladım. Yakala chat. <chuckles> Nereden?
Lan bu beni kesmeye çalışıyor.
Kedi, kedi, kedi. Oo.
Durun durun bunu ultiyle öldüreceğim. Ultiyle öldüreceğim bunu durun.
Dur hoplasın şöyle.
Durun öldürmeyin. Öldürmeyin bunu ulti. Ulti şekli.
Dur bir dakika bir tane vurayım da bari asist gelsin. <giggles> İşkence çektiriyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Amına kodumun seni.
Yalnız ben oradan klip alıp short olarak atarım ha.
Şunu alsak mı, ne yapsak?
Alalım abi, ben wave push'luyum
<laughs>
Ahmet'in hayvanlık.
seride.
Aa geliyorum.
Oo ulti atıyor.
Geldim.
Oo. No, no, no. Ne sikerim lan. Lan ölme.
Ekranım gitti lan bu ne?
Ölmedim ölmedim.
Aa çal şunu çal.
Bu ne?
Araba! Ah.
Aldık mı? Alamamışız.
Yok ya ama buna da aldırmayalım.
<laughs>
Aa. Ya abi sen ölmeye çalışıyorsun ama. <chuckles>
Allah bir satmaya çalıştım ama. Hop. Bir vurdum böyle.
Hayır.
Sepete yolladık.
Berkay al. Kaç al.
Sümüğü ekledik ya sepete.
Kaçamıyorsan savaş ama alırsın bence.
Teemo burada bir yerlerde ya.
Teemo 0-5 ya, kesersiniz onu.
Mantarlara.
Ya ah bir kaçmasa ağzına
Ah buna. Ah.
Ben bir base koyayım da sizi izleyeyim.
sıçacağım da.
Şimdi Teemo'ya ne yapıyorsunuz?
Ah bir kaçmasa
5-5'e geldik. Şey güzel oldu ya, adamı böyle bekledik ya <laughs> etrafına ben bir ateş açtım.
Hı.
<laughs> Etrafında
Ahmet geliyorum Ahmet, bekle bekle bekle, ultim de var, geliyorum.
Oo, dur yeni kurban bu.
<laughs> yeni kurban. Ben şu kuleyi tutayım bari ya.
Lan.
Oraya gelecektim aslında ama.
Yeni kurban, yeni kurban.
Bak bu Yasuo kayboldu ha. Planlar kuruyor olabilir.
Büyük ama kucağımda da bırakırım.
Şuralara bir ışınlandı birisi bu arada, onu söyleyeyim.
<chuckles> Ananı.
Ben dedim biri ışınlandı diye.
Geliyorum. Yeni kurban o mu yoksa?
Tam E atarken.
Oh.
Lan hayırdır, hayırdır, hayırdır oğlum, hayırdır.
Ah. Bak burada bir delikanlı var.
Ya geliyorum Berkay, geliyorum.
Ne dedin buna?
Jhin'in götü çok kalkmış ya, dur.
Ya şu Yuumi yüzüne çok rahat kaçabiliyor ya, uyuz oldum.
Geldim geldim. <clears throat>
Berkay gene duygusaldan girdi, ağlatacağım bizi.
<laughs>
Hakikaten lan niye öyle oldu Berkay'ın durumu? Ama iyi skoru filan.
Onu yalnız bıraktım ya Ahmet'le oynayacağım diye. O yüzden. Normal ama.
Ama şu an skoru iyi ya.
İyi iyi iyi.
Ya şu Yuumi çok hız veriyor elemana.
Dili de iyi.
Yoksa avlıyor.
Minyon da çok geri düşmüş. Çok demeyeyim de düşmüş.
Oo, Berkay hemen toparla.
Aa, ölüyorum la.
Can abi geldim ona.
At ultiye. Gösterse kendini.
Ahmet ejder al. Başka hiçbir yere gitme.
Burada burada.
Geliyorum.
Aha.
Hehehe. Lan çakal.
Geliyorum oraya doğru ama.
Asiktir.
Geliyorum oraya doğru.
Asiktir.
Ultisi yok, ultisi yok. Yok yok problem yok. Yok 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 yok.
Oo, bir şeyler oluyor.
Sana attım ben ona.
<laughs> Çakalın flash'a bak.
O arkadan ulti atan bir lavuk var ya dur.
Gel gel dive dive.
Olavu abi gidelim ya.
Yani 5 kişi böyle bir kafasına vuralım.
Aslında burada Malphite ultisi de olsaydı.
Lan TP'm de vardı da adam kule almasın niye attıydım.
Aa öldüm. Ya gene Yuumi'ye öldüm ya.
Abi kule hala bana vuruyor.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yasuo gelecek bana bir şeyler yapacak. Yarık gökyüzüyle can çekecek.
Yeter. Aa bu ne?
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Hadi lan vurun, minyon kalmadı.
Biri daha gelsin, biri daha gelsin.
Ahmet fena hayvan bu maç ya.
Şey değil mi? Bu canla baitleyelim ya. Şurada ben duruyorum.
Base atayım ben.
Yakın durayım biraz. Bak şuraya biri geldi, şuraya biri geldi.
Ha, biri geldi.
Geliyorum geliyorum, yanınıza geliyorum.
Kim o, Zek mi? Zek'miş o ya.
Geldim, geldim, geldim.
Can abi egale oldu tek duvara.
Bu dereceli miydi yoksa sıralı mıydı?
Allah EQ falan.
Oy!
Esnek.
Aha!
Ha, peki.
Bu ne yapıyor lan?
<chuckles>
Gel gel gel.
Yat lan aşağı. Devam.
Ulti 7 saniye.
Arkaladım arkaladım geldim.
Hayır. Neyse.
Yuumi'ye ulti at.
Ulti at ulti.
Yok la ona.
Ama ultiyle öldür direkt.
At at at.
Ultiyle öldür direkt. Lan.
Ulan Göktuğ.
Dur dur ya benim kurban burada gel buraya orospu çocuk.
Ya gel gel gel.
İzliyorum izliyorum şimdi izliyorum.
<laughs>
Yalandan sıçra at o zaman ona.
At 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 at.
İzliyorum. Oo. Oy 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 oy.
Beni de alın.
Ama çıkabilirsen iyi olacak ya.
Ölme lan.
La öldüm.
Lan kalkan at.
E yok.
Bak.
Lan basma şuna.
Lan dur basma basma.
Basma.
<laughs>
Bekle. İlerleme.
Buraya bir kurban daha gelir mi ya?
La gelebilir gibi ya, ne diyorsunuz?
Elemanın alameti açtığı yere bak amına koyayım.
Bence gelir buraya biri.
Kim açtı onu oraya?
Mana yok, ben döndüm.
Sen orayı tutarsın ki gidersin çok.
Lan Berkay geliyor. Buraya kaç.
Abi o gelene kadar ölür ki zaten buraya.
Gerçi o da doğru.
Ya kuleden ilk yedim ya.
Milyonlar içer ona.
Ben saldım top lane'i ya. Ne şu alameti keseyim de öyle geleyim yanınıza.
Bakalım şimdi ne yapacağız? Bir, bu ejderi bir alsak mı artık? Tam oldu.
Ahmet Yasuo çok açılmış bak.
Şu delikanlıya şu delikanlıya ben bir kendimi gösteriyorum.
Delikanlıya geliyorum abi 20 saniye ultim.
O biraz fazla yürek yemiş. Alın onu bir.
Nereye kaçıyorsun lan Zirzop? La Zirzop.
Ah lan böcekler.
Çok oynak bir orospu bu.
Hocam Yasuo ultisi şey Malphite ultisi gelir mi?
Allah Allah.
<clears throat>
<laughs>
Yasuo'ya Malphite ultisi geliyordu da şimdi geldi ultim ya.
Neyse onu bir daha şey yaparız ya. Bir şey yaparız.
Top kulesi GG olabilir.
Bir hallederiz yani.
Yok ya ben o kuleyi...
Mid, Jhin.
Ha Jim var ama ejder de var ya.
Of, ejderi alamadık ya bu çakallar yüzünden.
Furkan abi sen gel şey yapalım. Cini keselim.
Ejder mi alsak? Bunu mu?
Bu çakalı kestik ya.
Gidiyormuş gibi.
<laughs> Bir de flash atıyor.
Nerede o? Sen de gel lan.
Dur dur dur, öldürme öldürme onu, öldürme öldürme. Vallahi.
Kızgın.
O güzel vurdu.
Aç. Şurada bir keklik var. Gel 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 kekliğe gidelim.
Aha.
Alalım artık ya ejderi Can abi boş.
Limonlu kekimiz geliyordu.
Eklik.
Oğlum bu ne?
Tatlı aromalı.
<chuckles>
Yaratık var burada.
Adam vadiyi taptan mid'e indirdi amına koyayım.
Kestim ben onu.
Oh.
Zac buralarda bir yerde ecelini istiyor gibi ya sanki.
Çaldım.
Aa.
Çal bak çalmak için sıçrattım
Berkay götünü sikeyim.
<laughs> Delikanlı burada, gel gel.
bak.
Ultiyi buna at.
Zac burada ha. Ah.
Delikanlıya.
İyi alırız bunu da, bunu da alırız ya.
Zek'in Blue'sunu çalıyorum gelin gelin. Enayi Blue'su geliyor.
Ya ne yapayım?
Ananı sikeyim.
Ya
Ah be.
Ya FF ya. Amına koyayım.
Nace.
13-1-21 bitirmiş. <chuckles>
Hiç ölen ölen de ne bileyim ya. <clears throat>